Söz geçer mi seven yüreğe? Hiç yasak nedir bilir mi? O ateş düşmüş bir kere. Arada mesafeler olsa da, aklım unut dese de, seven kalp unutur mu? Saklı sevda. Bir kere düşmüş o sızı. Kolay kolay geçer mi? Bir anlık görmeyle bu kadar sevilir mi? Deme sakın, saklı sevdam. Gözlerinin elasını, gülüşünü, son sözünü bir anlık görmeyle mıh gibi yazdım aklıma. Benim saklı sevdam. Bir habersin sevdamdan, bu yüzden kızmıyorum sana. Kim bilir kimler var gönlünde. Sana söyleyemesem de sesini her duyduğumda beni benden alıyorsun. Saklı sevdam. Sensiz de seni yaşarım, uykularımın hırsızı. Her günüme seninle başlarım, kalbimin hırsızı. Umudumu yitirmedim, bir gün anlarsın belki sevgimi. Benim saklı sevdam. Karşılık görmesem de, aşkımı hissetmesen de, Fuzuli'nin dediği gibi sevildiğimden emin olamasam da, sevdiğimden eminim. İşte buna aşk denir. Bu yüzden de sana kızamıyorum, saklı sevdam. Ve bir gün düşerse yüreğine benden yana aşk ateşi, hiç düşünme saklı sevdam. Seni sensiz, seni karşılık görmeden seven bu adama koş gel. Seni karşılık görmeden seven bu adama koş gel. Koş gel.